Şimdi hadis-i şerifi şöyle bir baştan bir daha bir bakalım. Hadisi kutsi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Her kim benim veli kuluma, benim dostuma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Ve galibi de Allah olur. Ve benim kulum bana kendisine emretmiş olduğum farz ibadetlerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Ve o farzları yerine getirmekle birlikte nafileleri de yapmak suretiyle bana yakınlaşır, yakınlaşır, yakınlaşır. Hatta uhubbehu, ben onu severim. Ben onu sevdiğim zamanda artık ben onun işiten kulağı olurum. Hep güzel şeyleri işitir, doğru olan şeyleri işitir, helal olan şeyleri işitir. Ve ben onun gören gözü olurum. Hep iyi şeyleri, güzel şeyleri görmüş olur. Ve ben onun tutan eli olurum. Hep iyi şeyleri tutar, hep eliyle hayırlı, bereketli, sevaplı işler yapar. Ve ben onun yürüyen ayağı olurum. Hep iyi yerlere, güzel yerlere, sevaplı yerlere, meleklerin gıpta ettiği ve bol bol kendisi için meleklerin istiğfar ettiği, dua ettiği o güzel yerlere götürürüm. Ve o dua ettiği zaman, bir şeyi arzu ettiği zaman, benden bir şey istediği zaman a'daytuhu, ben ona veririm. Ve benden çekindiği bir şeyden, bir konudan bana sığındığı zaman, o konu benim başıma gelmesin diye endişe ettiği, sığındığı bir konu varsa da ben de onu o konudan ne yaparım? Korurum, muhafaza ederim ve ben onu da o korktuğu başına gelmesin diye onun duasını kabul ederim. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi bu hadisi kutsi'de belirtilen o güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Allah'ın veli kullarından olanlardan eylesin. Veli nedir? Allah'ın dostudur. Biz de Allah'ın dostuyuz elhamdülillah. Şeytan dostu değiliz. Rabbimiz kendisinin dostu olanların o listesine bizleri de dahil eylesin.